Bugün HAHANOM'da herkesin en sevdiği yarışma var. Kahramanlardan biri kesinlikle harika bir ödül alacak.
Çocuklar, eller havaya. Şimdi herkesi vuracağım. Hadi ama korkmayın. Bu silah ilk turdaki ödülünüz. Onu çizmeniz gerekecek. Bu arada sprey boyayla boyayacaksınız. Bunun için bir dakikanız var. Başlayın.
Evet. Kazanmam gerekiyor. Ay, peki ben ne yaptım? Yine de sorun değil. Şablonla harika bir fikrim var. Umarım Pete onun kağıdını ödünç almamdan rahatsız olmaz. İşte böyle.
Peki ben ne yapacağım? Tabii ya. Neden tişörtümü boyamıyorum? İşte böyle.
Sanırım şablonsuz bile harika yaparım. Onlardan çok daha iyi çiziyorum. Söylemiştim. Şimdi böyle renk katıyorum. İşte. Ben de zaten çok iyiyim. Evet.
Çocuklar, zamanınız doldu. Resimleri gösterin. Kendi bu sade bir leke gibi görünüyor. Bu hiç iyi değil. Pete, tişörtün üzerine çizemezsin. Vay be, ama Kate harika bir iş çıkardı. Bu yüzden bu silahın mutlu sahibi olan odur.
Süper. Peki onu nasıl kullanacağım?
Ama bize vurma gerek yok.
Niyetim yoktu zaten. Ay, ay, burnuma bir şey girdi.
Oh.
Pete, üzgünüm, istemiyordum.
Pete, keskin nişancıları almalıydın. Çocuklar, bu sefer ödülünüz çok değerli bir şey olacak. Bakın. Altınları en iyi kim yaparsa bir çanta altın alacak. Unutmayın. İşi yapmak için sadece bir dakikanız var. Çok güzel bir hediye. Bir dakikanız şimdi başlıyor. Eğer bu kadar altınım olursa istediğimi yiyebilirim. Bu harika bir şey. Ağzım sulandı. Bir çanta altın harika bir şey.
Hayal kurmak zararlı değildir. Ben de altın istiyorum. Alışverişe gitmek ve en havalı elbiseleri almak için.
Hepsini alacağım. Çok çok güzel olacağım. Bu bana çok yakışır. Kate, rüyamdan çık. Konuşmayı kes. Çalışma zamanı. Ancak altın külçeyi nasıl yapacağım? Nasıl yapacağımı bilmiyorum, olmuyor. Aslında bu zor değil. Sadece iyice çalışman gerekiyor. İyi yapmalısın. Kendine benim gelmesine izin veremem. Ona hemen bana karşı gelemeyeceğini göstermeliyim. Şimdi onu dikkatini dağıtacağım. Görürsünüz, mermiler hazır. Şimdi dikkatini dağıtacağım. Hey! Ne yapıyorsun sen? Dikkatli ol.
Dehşet!
Tamam, nasıl istersen al bakalım.
Hey, dikkatli ol. Kurtulduk.
Nasıl peki? Hamur lezzetli mi? Kahretsin, her şeyi harcadım. Şimdi neyle yapacağım?
Kendi külçelerimi beğendi mi? Bence havalı görünüyorlar.
Bunu nasıl düzelteceğimi biliyorum. Pete, bak orada ne uçuyor. Ve şimdi altınını biraz düzelteceğim. Al bakalım. Dalga geçmek neymiş bileceksin.
Ay, ne yaptın sen? Nasıl da utanmıyorsun? Şimdi seni mahvedeceğim. Al bakalım. Çocuklar, süreniz bitti. Kimin ne yaptığını gösterin. Kate, işin nerede? Korkunç. Tembelliğin için kesinlikle altın görmeyeceksin. Pete, bu sıvı da ne? Hiç işe yaramaz. Hey, Kendi, sen de hiç çalışmadın. Bu sefer hepiniz beni hayal kırıklığına uğrattınız ama sorun değil. Harika bir fikrim var. Bir saniye. Bakın ne kadar havalı külçeler yaptım. Çok iyiler. Bu çantayı kesinlikle alacağım. Hadi millet, güle güle.
Nasıl ama?
Bu sefer hangi ödülün sizi beklediğini görmeye hazır mısınız? Bu kocaman bir incir. Ve parıltılı tutkal yardımıyla çizeceksiniz. Baksanıza. Acele edin çünkü dakikanız çoktan başladı.
Bu inciye neden ihtiyacım olduğunu bilmiyorum ama kesinlikle onu çizmeliyim. Bu çok ilginç.
Bence çok iyi bir iş çıkarıyorum.
Galiba benim olacak.
What?
Ama Kate daha iyisini yapıyor. Kimsenin benden daha iyi resim yapmasına izin vermeyeceğim. Kate'i tutkaldan kurtarmalıyım. İşte böyle.
Hey! Ne oldu? Acıdı. Orada neler oluyor? Tutkalın nerede? Onu kim çaldı? Kahretsin, şimdi ne yapacağım? Umarım çantamda uygun bir şeyler bulurum. Buldum. Tam olarak ihtiyacım olan şey bu. Bu far parıltılarla çizeceğim.
What?
Ne? Resimleri kaldırmanın zamanı geldi. Çünkü zaman doldu.
Hey!
Pete, aferin, çok iyi iş çıkardın. İyiymiş. Kendi sen ne çizdin?
What?
Korkunç görünüyor. Kate, ama işin beni şaşırttı. Kazananı seçtim. Ve kazanan şimdi... Kim olacak?
Kim? Aa, ben. Yaşasın.
Son turda Huggy Wuggy için savaşacaksınız. Ve akrilik boyalarla çizeceksiniz. Acele edin, süreniz başladı.
Ben oyuncaktan vazgeçmezdim. Ama nasıl çizeceğim? Bence parmaklar gayet uygun. Deneyelim. Diş kırıyorum. Evet, oldu neredeyse. Bir bakma.
Of ya, burnumu kirlettin işte. Ay. Vay canına. Kendi sen de çok havalı şey yaptın.
Hepsi bu kadar değil. Tüm bir Huggy Wuggy elde etmek için resmi kopyalayabilirim. İşte böyle.
Dahice bir fikir. Aferin kendi.
Fazla zamanımız kalmadı.
Aa, acilen bir şeyler yapmam gerekiyor. Belki hala bir şansım var. Deneyelim. Yetişemiyorum.
Yetişeceğinden şüpheliyim.
Öyle mi? Tamam, görürsün. Kendi orada ne uçuyor? Sen ararken çizmini bozacağım. Bana nasıl geleceğini bileceksin. Al bakalım. Kate, sen de çok güzel çizdin. Kazanamam ben böyle.
Ve daha bitmedi.
Hey!
Şimdi Huggy Wuggy'me gerçek bir papyon yapacağım. Bence güzel ve çok tatlı olacak.
Evet. 3 boyutlu olacak.
Oh.
Çok iyi, eminim. İşte böyle. Nasıl peki?
Güzel. Ama ben bir şey düzeltebilirim. Ah! O istemeden oldu.
Ne yaptın sen? Resimlerimizi mahvettin. Yakında intikamımızı seni bulacak.
Kızlar, konuşmayı kesin. Zamanınız doldu. İşlerinizi gösterin.
Affedersiniz.
Kate, beni hayal kırıklığına uğrattın. Çizimin sağlam olmalı. Kendi çok iyi. Hayır, bu çok kötü. Evet, çizimim bir çocuk tarafından çizilmiş gibi görünüyor. Ama yine de başka kazanan yarışmacı yok gibi. Al bakalım. Süper. Oyuncağım nerede peki? O da ne böyle? Aa, canavar!
<laughs> Komik. Pet'in bu kadar korkak olduğunu bilmiyorduk. Diğer videoları kaçırmamak için kanalıma abone ol. Bizimle hep eğlenceli ve çok ilginç oluyor.